Hocam geçtiğimiz hafta Burdur'dan döndünüz, galibiyetle döndünüz. İyi bir gidişatınız var son zamanlarda. Neler söylemek istersiniz?
Basamak basamak gidiyoruz, maç maç bakıyoruz. Antrenmanlarımız iyi geçiyor. Çocuklar verdiğimiz taktikleri, varyasyonları iyi hazırladık. İyi yapmaya başladılar. Antrenmanda yaptığımız şeyleri sahada da uygulamaya başladık. Bu uygulama sonucunda sonuçlar da gelmeye başladı. Galipler de galip gelmeye başladı. Oyun kadromdaki her oyuncuyu değerlendiriyoruz. Her oyuncumuz hazır. Kim çıkarsa, kim girerse elinden gelen en iyi performansı göstermeye çalışıyorlar. Saha içinde de hafta içi yaptığımız antrenmanlarda da bunun üzerine çalışıyoruz. Yani sadece 11 üzerine değil, kadromdaki 25 kişinin herkesin hazır tutup takıma varyasyonları, oyun varyasyonları, taktiksel varyasyonlarını hazır hale getiriyoruz ve bu da maçta olumlu yansıyor. Maçlar güzel geçmeye başladı. İyi oynamaya başladı çocuklar. Her geçen gün ayağa pas oranımız arttı. Topu tutma oranımız dakika başına artmaya başladı. Bunlar üzerine gelişiyoruz. Bunlar üzerine çalışıyoruz. İnşallah daha iyi olacağız.
Evet, bu hafta kendi evinizde hocam Hurma Spor'la karşılaşıyoruz.
Evet, Antalya Hurma Spor takımıyla oynuyoruz. Onlar da iyi bir takım. Hiç takımı küçük görmüyoruz. Her maç maç bakıyoruz. Maçlarımızı farklı takımlarla oynamak bize de büyük bir tecrübe kazandırıyor. Çocuklar için güzel bir tecrübe. İlk defa hayatlarında oynadıkları bir akademi liginde böyle sonuçlar almak, oyunu sahaya yansıtmak, antrenmanlarda performansları sahaya yansıtıp maçlara farklı rakiplere karşı aynı maç temposunda, aynı oyun varyasyonunda yapmaları bizim için memnuniyet verici. Güzel sonuçlar alıyoruz Allah'ın izniyle. Güzel sonuçlar derken yani skor anlamında değil de gelişim anlamında takımımızdan memnunuz. Çocuklardan gayet memnunuz. Keyfimiz her şey yerinde Allah'ın izniyle. İyi bir takım Hurma, her takım iyi. Biz rakiplere göre hazırlanıp daha iyi şekilde olmaya çalışıyoruz inşallah.